Haydır Allah!
Hiç yanaşmasak mı ağabey? Belli ki öfkesi demirden kızgın.
Atası kızgın demirse evladası olmak yaraşır kardeş. Gidelim diner öfkesi. Baba, sana yardıma geldik.
Orhan, Alaaddin, hele gelesiniz bakalım. Alasınız çekişlerinizi. Tutasın bakalım. Evlatlar. Haydır Allah!
Haydır Allah!
Haktır Allah!
Ya Allah!
Haydır Allah!
Haktır Allah!
Ya Allah!
Haydır Allah!
Haktır Allah!
Hele durasınız bakalım evlatlar. Hele durasınız. Hele diyesiniz bakalım evlatlar. Demiri güçlü kılan nedir?
Güçlü darbeleridir.
Yalnızca o mudur?
Suya adalar çıkar.
Evlatlar, pusadı evvel alacaksın. Sonra onu ısıtacaksın. Kızmaya başlayacak. Sonra başlayacaksınız dövmeye. Döveceksiniz. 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 Ve bırakacaksınız soğuyacak. Ama ağzınızdan Allah zikrini eksik etmeyeceksiniz. O da her daim sizinle olacak. Ve böylece hem bir yoldaşınız olacak, hem de güzel bir pusadınız olacak. Pusattan yalnızca yürekli bir şekilde karşınıza geçenler korkar. Ve bilek gücüyle sizin karşınıza çıkanlar bu pusattan korkar. Aksi halde bu pusadın hiçbir hükmü yoktur.
Başka kimlerdir? Arkadan vuran soysuzlar mı? Oyun kuran hainler mi?
Öyle ya evlat. Öyle. Ama yalnızca onlara bir pusat işler. Akıl. Ataların sözüdür. Eğer düşmanınız size sopayla dahi gelecek olsa, siz ona demir kalkanla gideceksiniz. Evlatlar, hele gelin. Hele gelesiniz. Tedbiri asla elden bırakmayacaksınız. Zaferler bizi gaflete düşürmeyecek.
Uykumuz tavşan uykusudur. Gaflet bizden beri dursun.
Ay maşallah.
Akıl dediğin pusatımızı da bileriz baba.
Maşallah benim yiğitlerime. Maşallah.
Kurttan kurt olur beyim. Maşallah beyimin evlatlarına. Beyim, beyler seninle görüşmek ister.
Beklesinler. Birazdan geleceğim.
Buyurundur beyim.
Ee, tay büyür, at dinlenir. Evlat büyür, bey dinlenir. Evlatlar, bu demiri o ocakta pusat edene dek buradan çıkmayacaksınız. Bu demir Fatma'nın pusatıdır. Haydi bakalım.
Buyurundur beyim.
Eyvallah, eyvallah. Hayırlı haberler getiresin.
Beyim, hayır da şer de Allah'tandır. Bizler sadece elçiyiz.
Yesin hele. Toyun neticesi nedir?
Çekinirler beyim. Refah derler, ferah derler. Hele biraz soluklanalım derler. Gönülleri bizdedir ama fikirlerine ikna gerek.
Vakit daralır. Tezinden halletmek gerek.
Şu mahkeme hallolsun da o da olacak inşallah beyim.
Beyler bekler. Şimdi giderim.
Hallolacak tek şey senin yok oluşun Osman.